Merhaba arkadaşlar, Autocad 2 boyutlu çizim derslerimizin 53. uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz uygulama resmimizi çizip dersimizi sonlandıracağız. Hemen dersimize geçiş yapalım. Çizimi arkadaşlar ortadaki çemberi çizerek başlayalım. Yarıçap 15'miş. Circle komutuma geliyorum. Bu noktadan 15 enter deyip ortadakini çizdim. Baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki eksendeki mesafem 125. Hemen line komutumuza giriş yaptık. Yukarıya doğru F8 orta modunu açıyorum. 125 enter diyorum. Baktığımız zaman burada R20'lik bir tane çemberim var. Hemen onu çizelim. 20 enter. Burada da arkadaşlar bir 35'lik bir çemberimiz var. Yarıçap 35. Onu da çizelim. 35 enter diyorum. Baktığımız zaman arkadaşlar şu kısımda da çap 120 demiş. Yarıçap 60 yapar. Onu da çizelim. 60 enter diyorum. Sonrasında bu çizgiyi biraz uzatıp sündürüyorum. Bunda bir eksen çizgisi yapalım. Kalınlığımızı da by layer yaptım. Arkadaşlar burada olan kısım bu kısımda da olduğundan dolayı aynalama yapacağım bu tarafı bitirdikten sonra. O yüzden şu diğer kısmı trimliyorum. Bu kısmı trimledim. Sıra geldi buralarda çalışmaya. Hemen şuradaki 80'li kısma başlayalım. Circle'ın altından tanjant tanjant radius'e geldim arkadaşlar. Burayla bura yarıçap değerimiz 80 enter. Trim'e geldim. Trim sağ tuş. Bu kısmı trimledik. Sonrasında arkadaşlar şuraları da trimliyorum. Baktığımız zaman burada 10'luk bir tane çemberimiz var. Mesafemiz de 75. Hemen geldim arkadaşlar yarıçapla çember çizimine. Bu noktadan yakaladık. 10 enter diyorum. Sonra bunu seçtim. Bu komutuma geldim, taşıma komutuna. Orta noktadan tuttuk. Sürüklüyorum aşağı doğru. 75 enter diyorum. Sonra line komutumuza geldik. Şuradan bir çizgiyi çektim. Sonrasında bakın burada R100'lük bir radius'um var. Onu da yapalım. Yine tanjant tanjant radius'e geldim. Birinci noktamız burası. İkinci nokta olarak da burayı seçtim. Yarıçap değerimiz 100. Enter dedim. Yine trim komutunda geldik. Sağ tuş. Bu kısımları bir trimleyelim.
Burayı da trimledim. Üst taraf bitti arkadaşlar. Sıra geldi alt tarafa. Baktığınız zaman 150'lik bir mesafem var. Yarısı 75 yapar. Hemen geldim buradan. Merkezden yakaladık. 75 enter diyorum. Burada R16'lık bir tane çemberim var. Onu çizelim. Geldik çember komutumuzla. Yarıçapımız 16 enter diyorum. Sonrasında da ortasında da R5'lik kısmımız var. Şu kısmı sileyim. R5'lik bir tane deliğim var. Onu da delelim. Geldik buradan. 5 enter dedim. Line komutumuza giriş yapıyoruz. Bu noktadan yakaladım. Bir de bu kısım. Trim'e geliyorum arkadaşlar. Sağ tuş. Hemen trimleyelim bunları. Bu kısmı trimledim. Bu yardım çizgimizi de silelim. Sıra geldi şu kısımları çizmeye. Şu kısmı unutmuşum. Burayı da trimleyelim. Baktığımız zaman burada 90 derecelik bir açı var. Ve burada da arkadaşlar çap 70 yani yarıçap 35'lik bir ölçümüz var. Hemen geliyorum. Orta noktasından yine yakaladım. 35 enter deyip buradaki 70'lik kısmı çiziyorum. Sonrasında bunu seçelim. Buradan da fırçayla bunu eksen çizgisi haline getirelim. Baktığımız zaman sıra geldi bu 90 derecelik açıları yapmaya bu ikisini. Hemen geldim. Çizgi komutumuza line. Bu noktadan yakaladım. Klavyeden küçük 45 enter diyorum. Bu tarafa doğru 35 mm geliyorum. 35 enter. Yine line komutumuza giriş yaptık. Yine klavyeden küçük eksi 45 diyorum. Enter'a bastım. Bu tarafa doğru gittim. Yine 35 enter dedim. Yine bunu da seçip bu kısımları da eksen çizgisi haline getirelim. Bakarsanız burada R8'lik bir radüsüm var. Onları çizelim. Circle komutuma geldim. Bu noktadan yakaladım. 8 enter diyorum. Enter'a bastım. Yine kesişim noktasından yakaladık. 8 enter diyorum. Sonra offset komutumuza giriş yapıyoruz. Offset değerim arkadaşlar yarıçap 8 olduğundan dolayı 8. 8 enter diyorum. Şu çizgiyi bir offset diyelim buraya ve bu tarafa doğru. Trim komutuma geldim. Sağ tuş.
Buralardan trimledim. Bu artık bunları da seçip silelim. Sonrasında çizgiyi seçtim. Yine fırçaya geldik. Mesh Properties. Bu kısımlardan yaptık. Tekrar trim'e geliyorum arkadaşlar. Şu unuttuğum kısımları bir trimleyeyim. Buradan bu kısımları da trimledik. Baktığımız zaman şeklin yarısını tamamladık arkadaşlar. Hemen bu kısmı diğer tarafa aynalayalım. Mirror komutumuza geliyoruz. Aynalanacak nesneleri teker teker seçiyorum. İsterseniz bu şekilde pencere içerisinde alıp da seçim yapabilirsiniz. Bu eksen çizgilerini de seçelim. Baktığım zaman istediğim nesneleri seçtim. Klavyeden Enter'a bastım. Bu noktayla bu noktayı seçtim. No diyorum arkadaşlar. Diğer kısım kalsın. Böylelikle bu kısmı aynalamış olduk. Hemen şu kalınlığımızı bir düşürelim, çizgi kalınlığımızı. By layer yapalım. Klavyeden C, M, Enter deyip bu kısımlara eksenleri atayalım. Böylelikle arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk. Dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.